Kobi Kalesi Perpa Ticaret Merkezi Ahilik Haftası'nı kutlar. Güzel ahlak, dayanışma, üretim. Ahilik nedir? Hacı Bektaş Veli'nin tavsiyesiyle Ahi Evren tarafından kurulan Esnaf Dayanışma Teşkilatı'dır. Ahi Evren, bin iki yüz beşte Anadolu'ya gelmesinden kısa bir süre sonra ilk olarak Kayseri'de Ahilik Teşkilatı'nı kurmuştur. Ahi olan kişi olgun, ahlaklı, çalışkan, kültürlü, merhametli, iyiliksever ve her işinde, her davranışında dürüst ve güvenilirdir. Ahiliğin yedi kuralı. Ahi olmak için kişinin bir ahi tarafından önerilmesi zorunludur. Üye olmak isteyenler ahiliğin yedi kuralına uymalıdır. bir. Cimriliği bırakıp lütuf sahibi olmak. iki. Zulüm etmemek, iyi niyetli ve yumuşak başlı olmak. üç. Hırstan uzaklaşıp elindekiyle yetinmeyi bilmek. dört. Gündelik hayatın zevklerine kapılmayıp nefsinin isteklerini kırmak. beş. Halktan yana değil, haktan yana olmak. altı. Dedikodu ve gereksiz konuşmalardan kaçınmak, işine odaklanmak. yedi. Asla yalan söylememek, daima doğrudan yana olmak. Ahilik haftası kutlu olsun.